Herkese selam. Yeni bir testnet videosu ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Videolarım genelde akşam geliyor. Bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Bunun sebebi gündüzleri çalışıyorum. 9-6, bazen mesai kalıp 9'a 9 çalışan biriyim ve saat kaçta çıkarsam çıkayım eve geliş saatim en kötü 1-1,5 saat. Bugün biraz <laughs> hızlı geldim. Şansım yaver gitti. Bu yüzden videolar geceleri geliyor genellikle. Hani bunun için kusuruma bakmayın. Yakın zamanda da üniversiteye gideceğim. Trakya Üniversitesi'ni kazandım, Edirne'ye. Yurtta kalacağım. O zaman elimden geldiğince videoları gündüz, yani testnetler çıktığı gibi atmaya çalışacağım. Bununla ilgili ufak bir duyuru geçeyim dedim. Her neyse. Şimdi videoya geçelim. Yeni bir testnetimiz var. Aleph Zero adında bir cüzdan testneti. Katılmak için burada bizim cüzdan oluşturmamız vesaire gerekiyor. Direkt ben buradan gideceğim. Yani blogdan gideceğim. Öncelikle buraya geliyoruz. Burası testnet alephzero.org testnet yapacağımız yer. Aynı zamanda test cüzdanı açacağımız yer. Kısaca cüzdanlarımız arasında para gönderimi yapacağız. Tabii açılırsa. Yani bugün inşallah açılacak. Öyle bekliyorum. O sırada şöyle çevireyim burayı. Bu arada bu birinci adımımız ya da aynen birinci adım. Level 1 ile birinci adım demek daha doğru olur. Bunun birçok leveli olacak. Level geldikçe de ben size bahsedeceğim nasıl olacağını. Şimdi her neyse. Geldik buraya. Account diyor. Account diyorum. Add account diyorum. Daha sonra bize burada kelime veriyor. Bu kelimeleri alıyoruz. Hemen kopyalıyoruz. Aleph Zero kelimeler diye. Bu arada siz <laughs> bilgisayarınıza kaydetmeyin. Ben hani videoda olduğum için öyle yapıyorum. Daha sonra kelimelerimi kaydettim diyorum. Next diyorum. Şimdi cüzdanıma isim vereceğim. Cüzdan 1 diyorum ben buna. Daha sonra bir şifre giriyorum. Şifremizin güçlü olması gerekiyor. Daha sonra tekrar next diyorum. Şimdi bana yine bir şeyler veriyor. Bunları da hemen şu şekilde kopyalayayım. Ve yapıştırdım bunları da. Save diyorum. Ve bitti. Cüzdanım oluşturuldu. Ve bana bir JSON dosyası verdi yine. Bu JSON dosyasını masa üstünüze atın. Kalsın burada. Bu JSON dosyası önemli çünkü aynı Elrond testnetinde olduğu gibi bu JSON dosyasıyla cüzdanımıza giriş yapacağız. Daha sonra tekrar add account diyorum. Ama bundan önce tabii makaleye bakmamız lazım. İkinci adımda ne yapıyoruz diye. Evet, cüzdanımızı oluşturduk ve musluğu kullanmamızı istiyor. Cüzdan adresimiz göremiyorum. Şunu alacağım.
Send değil. Cüzdan 1. Cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz, yapıştırıyoruz. Ben robot değilim doğrulamasını yapıyoruz. Klasik ve çok tatlı bir faucet'i var. <laughs> Görünümü var. Gerçekten çok tatlı olmuş. Make it rain, yani beni yağmurla dedim ve 10 T0'sum gönderildi. Bakalım gelmiş mi? Gelmiş. Daha sonra ne yapmamızı istiyor? İkinci bir cüzdan kurun diyor. Evet, biz burada ikinci bir cüzdan kuracağız. Add account diyorum. Tekrardan bana yine şeyler vardı. Tekrar oluşturuyorum. Aleph Zero ikinci cüzdan şeklinde. Bunu da yapıştırıyorum. Daha sonra ben bunları kaydettim diyorum. Next diyorum. Cüzdan 2 diyorum. Yine bir şifre giriyorum bu cüzdana da. Next diyorum. Yine bana bunları veriyor. Bunları kopyalıyorum. Bunlar önemli. Bunlar daha sonra cüzdanı kaybettiğinizde işinize yarayacak şeyler. Bunları kaybetmeyin sakın ve benim gibi not defterine yapıştırmayın veya Word'e veya başka bir şey. Kesinlikle donanımsal bir şey. Deftere, kağıda vesaire kaydedin. Save diyorum. Şimdi cüzdan 2'me send diyorum. Cüzdan 2'nin adresini kopyalıyorum. Tekrar test wallet'a geliyorum. Make it rain. Beni yağmurla diyorum ve beni yağmurluyor. Daha sonra tekrar buradan send'e geliyorum. Buradan nereye göndereceğim? 2 tane diyorum. Cüzdanımı seçiyorum. Cüzdan 2. Make transfer diyorum. Şifremi giriyorum. Ve unlock for 15.000. 15 dakikalığına bana şifre sorma diyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanıma geldi tokenlerim. Bunun dışında yapmamız gereken hiçbir şey kalmadı. Level 2 gelince onun da şeyini yapacağım. Adımlar kısaca bu kadar basit. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.